Bir haber verin.
Ya bir sus be! Allah'ın belası adam, bir sus be!
Aklıma takıldı şarkı ya. Sen geç abicim. Ben böyle geçeyim. Yer değişek. Bir daha değişme ama. Bir daha gelme ama. Burada ne zaman hızlı gitsem kırmızıya denk gelirim. Bak yavaş gittim. Yeşil abi. Demek ki yavaş gitmek gerekiyormuş. Dobloculara dikkat edeceğiz. Arkaya sürekli bakacağız. Ya şu arabalar da çok tehlikeli be. Araba mı motor mu ne boksa işte. Böyle gidilmez ablacığım, böyle gidilmez. Ayaklar yerde gidilmez. Çok tehlikeli. Adam sollayacağım diye bariyere giriyordu be.